Şimdi benim bir tane dostum var. Berkcan da oraya misafir oldu Bursa'da.
Hype Sex.
Aynen. Hypesex ve Reco. Reco Baba buradan selamlar. <laughs> Aga onlar bir şarkı yapıyorlar. Zaten hep beraber takılıyorlar. Tamam mı? Sonra bu yanındaki o iki küçük çocuk şa- düeti çalıyorlar. Onların arası bozulunca mesela Berkcan'la ben şarkı yapıyorum. Berkcan'la aram bozuluyor. Sonra ben gidiyorum, Berkcan'ın da dahil olduğu, hatta onun yarattığı bir şarkıyı çalıp başka biriyle düet olarak yapıyorum.
Oo.
Onun sözlerini mi?
Çok kötü.
Aynen yani ta- ya bu arada s- tamamen sözleri değil, bütün hepsini değil ama işte söyleme şeklini, flow'unu, söz birkaç sözünü falan çalıyorum.
Direkt şarkıyı.
Gidiyorum başka bir yerde şarkı yapıyorum. Ve biz buna diyoruz ki oğlum yapma böyle bir şey, hani gerek yok. Sıkıntı yaşarsın sonra falan gibisinden yani.
Aynen.
E, duruyor mu o şarkı şu an?
Ha, çıkardılar şarkı yayında. Biz de ama diğer şarkıyı işte Reco'ların yaptığı halini, Hypesex'lerin yaptığı halini bitirdik, klibini falan çektik. Biz de çıkaracağız. Allah'tan önceden story atmıştık, bir şey atmıştık ki kanıtlayabiliyoruz. Çünkü çok değişik bir durumdayız aga. Hani şimdi şarkıyı o, ha, biz çalıyormuş, çalış,
Sanki siz çalıyormuşsunuz gibi kaldı.
Aynen. Öyle duracak çünkü.
çalıyormuşuz gibi oluyor ama Allah'tan hani çok önceden story paylaşmıştık o şarkıda falan.
Türkçe